Herkese merhaba arkadaşlar, ben Samet Bela. Bugün sizlerle beraber nasıl okunuyor pek bilmiyorum ama XeKsenon iki M T iki serveriniz bilmiyorum. Bunu pek ben bir okuyamıyorum. Aksiyon mu yoksa ben sadece Xenon diyeyim daha iyi. Xenon M T iki'deyiz. Bugünkü bölüm bir abi çok güzel bir server. Ee, ben daha demin oynadım. Yaklaşık otuz dört aylık bir çarım var. Bir deneme amaçlı bir şeyler öğreneyim diye oynadım. Servere başlıyoruz gördüğünüz gibi sıfırdan. Ama şöyle bir şey yapacağım. Metin iki Türk çekecektim ama şöyle Metin iki Türk oynarsam haftada, yani iki haftada bir tane video gelecek. Çünkü Metin iki Türk acayip zor olduğundan dolayı bir şey yapamam onda. Ee, ya kasma, sadece kasma yapabilirim. Hiçbir şey yapamam. Ya Efsun, Efsun yapma da yapamam. İmkanı yok. Bu sefer madem elime böyle bir şans geçti, ben de direkt bu servere başlayayım dedim. Server başlangıç böyle. Burada başlıyorsunuz. Sana direkt tıkla. Ben direkt şöyle bir şunları bir düzenleyeyim. Yani bir de şu yüzden e, ben Metin iki Türk'e başlayacaktım ama Metin iki Türk'e başlamadan geri duymadım. Sebebini zaten biliyorsunuz, şu an söyledim. Çok zor. Harbiden çok zor. Bunun yerine biraz kolay oynayayım. Ee, bir tane de e, abimiz server açmış. Abimiz daha doğrusu, herkes öyle biliyor, abimiz. Server açmış. Onun serverine gelip oynayayım. Bakın harbiden çok güzel ya. Yarım saattir oynuyorum. Cırlok gibi server. Şimdi konuştuğuma göre zırhçıları, satıcıyı göstermeme vesaire tarzı bir şey yok. Gördüğünüz gibi böyle. Buradan ben ne alırım anca? Şunları eklemek için elli K lazım ama şu anlık ışınlayıcıdan direkt köye, e, köye mavi bire gidelim. Harbiden çok güzel. Bir de şu ekranda ışınlama şeyi kalıyor. Çok güzel ya server. Ama şu e, satırı düz şey yapmam lazım, kapatmam lazım. Gördüğünüz gibi yani serverde otomatikmen dolunay düşürüp direkt art dokuza basabiliyorsunuz. Yani hiç böyle yanma manma yok serverde. Şimdi kaç leveliz? bir leveliz. Ee, şunu giy. Yani bazıları da bir de şunun üstüne çıkmayı bilmiyor. Bak. C T R L H'ye basarsan bunun üstüne ne inersin ya da binersin. C T R L G'ye basacaksın. Bu. Bu kadar. Bazıları da bunu bilmiyor. Bunu da söylemiş olayım. Tıkla şunlara abi. Harbiden çok güzel bir server ya. Yani kuşak sistemi var. Zaten benim en sevdiğim şeylerden bir tanesi kuşak. Kuşağa bayılıyorum abi. Bu ne lan? Telefonum burada mouse'un dibinde ne işi var? Neyse çekelim şöyle. Çekmede X tuşuyla. Sadece bir on dakikalığına küçük bir başlangıç yapacağım. Diğer bölümlerde bilmiyorum K D P düşüreceğiz. Yani K D P Dona'ya düşüreceğim. Direkt otomatikman art dokuza basacağım. Baksana çok güzel. Bulmaca kutusundan ise e, bunda ne var? Pet yedirmek. Yani pet, e, pet düşürüyorsunuz. Bu ne? He. beş level olduğunuz zaman da size böyle bir şey geliyor. Ya daha sonra ya bedensel ya da zihinsel. Ben bedensel olacağım. Bu yüzden gördüğünüz gibi skill'ler geldi ama ilk önce ben ne yapalım? E, bu benim gerçek çarım olacağı için direkt ben böyle bir hepsine vereyim. on beşte M bir oluyor. Evet, on beşte M bir oluyor. on altı, on yedide olmuyor. on beşte direkt otomatikman M bir sizin oluyor.
Harbiden güzel ya. Şimdi ben şöyle altın kolye tarzı bir şeylerin hepsini al. Şu andaki hepsini alacağım. Hiçbir fark yok. Yani güzel ama şu ekranda ışınlama yüzüğü kaldı ya. Şeyi. Şimdi elli K bir dakika, elli K yapalım da bir dakika G'ye bas abi. Ben dakika bir H'ye basıyorum ya. Ha, bu çarda metin fa-, e, pek fazla metin kesmeyeceğim. Keseceğim ama e, büyük ihtimalle B K'ları sevdiğim için alacağım. Diğerlerini atacağım. Harbiden çok güzel lan. Şimdi on beş el yapalım. on beş elden sonra direkt gidelim. Çok güzel lan. Şöyle bir kasayım da en azından şimdi birazdan e, on beş el yapayım. Dediğim gibi şu bir ülkeye gideyim. Ülkeyi de tanıtayım size. Hadi abi on, on bir level. Baksana çok eşya çıkıyor. Bir de şu var. Şu yeşil güç parçacığı. E, sohbetteki adamların dediğine göre şu işe yarıyormuş. Kostüm yapıyorlarmış. Yani beni adamlar öyle diyor. Yani bu enerji parçacıkları kostüm oluyormuş. Yani bunu biriktire biriktire büyük ihtimalle kostüm tarzı bir şeyler mi alıyorsunuz? Adamlar öyle diyor. Ben de topluyorum işte. on iki oldu. Abi çok güzel ya. En azından direkt N P C'ye gitmiyoruz. Direkt buraya tıklıyorsun. Şimdi şunları da at. Direkt X'e bas. Yani seri beğenilirse, e, seri beğenilirse daha yani daha devamı gelecek. Sadece şu anlık bir başlayayım dedim. Çünkü Metin iki Türk oynamak istemiyorum. Harbiden çok zor bir şey. Zaten kardeşim oynuyor. Çok zor abi. Harbiden çok zor ya. Ya bırak bir günde bir şey yapmam imkanı yok. Tek yapmam şey kasmak. Şimdi on beş el oldu mu? Bir dakika. on beş el olmadı. Harbiden çok güzel ya. Motorcu abi çok sağ ol ya. İyi ki bir egzoz yaptın. Biyolog görevler tarzı bir şeyler var. Tabii ki şurada bir uyarı var. O da bedensel saatçi öğretimi. Oraya gitmemi istiyor ama ben zaten verdiğim için. X P droplama. Boşa buraya bakmayın. Oyun seçeneklerinden şurada. Bir dakika. Heh, tamam şurada. Direkt Thor'a tıklıyorsun. Thor'un yüzüne direkt kapatıyor. Sohbetlerini gizle. Ee, zırh kapatma yok zaten. Oyunda zırh bakmak da yok. Ee, saldırı değeri bu. Bir de şuna bakalım. Saldırı değeri yüzde elli veriyor. Ve tabii ki altmış hareket hızı veriyor. Güzel. Bir de şöyle bir şey söyleyeyim size, taktik vereyim. Eğer bu biterse yan çar kurun. Yan çardan tekrar bunu atın. Eğer ticaretten bu gönderiliyor mu pek bir fikrim yok ama bir bakalım şöyle. Bir dakika, bu ticarete koyulmuyor mu diyor. Bir dakika, o kardeşimiz sanırsam ticaret yapıyor. Tamam, koyulmuyormuş. Yani depo bu koyulmazsa depoya zaten halde halde koyulmaz. Gördüğünüz gibi market böyle. Ama ben şu anlık şunu alacağım. Bir de şunu alacağım tabii ki. İçlemlere şey atacağım. Buradan alırım başka. Yapabilirsem şunları al. Yok, bunları alamıyoruz. Bunları da hiç alamam zaten. Gördüğünüz gibi kutsama küresi var. Efsun var. Efsun da ise aynı kadim gibi. Yani kendiniz metinden çıkarıyorsunuz ama birazdan göstereceğim. Bak on beş olup bakra gidip orada bir tane metin keseceğiz. Sadece bir göstermelik amacıyla. Oyunda simya da var. Harbiden cilok gibi bir şey ya.
Şimdi simyayla uğraşmaya bayılıyorum ama onu ilk yapmadan önce size şu anlık gösteremem. Direkt item alayım ben. Zaten on beş el yapmıştım abi. Şimdi tıkla şuna. Ha, şuradan şunu alalım. Şimdi zırhı da çıkar. Pardon, zırhı at abi. Ben buradan demir, ee, demir şey alacağım. Yani bildiğiniz gibi Metin iki T C'nin aynısı ama daha değişiği. Tabi biraz daha özellik eklenmiş sistemi gibi. Şimdi şunu bir kenara koy abi. Şunu da direkt şöyle bir efsun atalım da hemen. Işınlanma, e, boşa gidip şurada ışınlanmaya gitmiyorsunuz. Zaten ışınlanma yüzüğü veriyor size. Ama ekranda şöyle bir şey kalıyor. Onda da bir sıkıntı var. Onda es geçin işte. Bazen birkaç defa ışınlandığı zaman da o da çıkıp gidiyor. Şimdi oyunda Efsun botu var. Ama bunda olmuyor. Diğer Efsun'la oluyor. Yani bununla yeşil Efsun'da bu çalışmıyor. Boşa denemeyin. Şimdi yani şöyle bir ölümsüz şeytan gelse o direkt bana yetecek yani. Bir dakika. Şeytan delici zeka gel. Zekadan bana ne abi? Ben güç geldi diye sevindim ya. Ee, olmadı. Şeytan ölümsüz gelse yeter. Yarı insan. Tamam, bu güzel. Şimdi çıkar bunu at aşağı. Şimdi bunda iki K'lı koyalım ve tabii ki saldırı değeri gelirse çok güzel olur. iki K saldırı değeri abi. iki K saldırı değeri geleceğim. iki K saldırı değeri. Saldırı değeri normal değil lan, iki K getireceksin. Bir hızı hala da bir hızı geliyor ya. Bu inat ediyor ya bir hızı gelmekte. Bir hızı. Ya ben iki K getirsem yeter ya o bana. Nerede lan bu iki K? iki K iki bin gelirse güzel olur. iki bin gelirse tamam. Hadi. Tamam, yeter bu bana. Şimdi burada metin bulamam. Zaten zor. Birinci köyde ben o kadar araştırdım. Gene metin bulamadım ama bunlar kesti daha demin. Evet bak kesmişler. Ya da e, her tarafı çekmiş. Direkt ben ikinci köye gideyim. Zaten pek fazla tanıtacak bir şey yok. Sadece market var orada. N P C'ler zaten simya tarzı bir şey var. Şimdi Bakra'da acayip derecede bir sürü metin çıkıyor. Yani bir aynı yerde dört tane beş tane metin bulman şans. Daha doğrusu şans değilse yüzde yüz. Şimdi atlan in abi. Gördüğünüz gibi adam kesiyor değil mi? Ona dalmama gerek yok. Ona dalmama gerek yok. Hemen şurada yüzde yüz bir tane çıkar. Hemen şöyle denemelik amacıyla çıkarsa da orada bir tane vahşi uzman, vahşi uzman var. Vahşi uzman kesebilir miyiz? Aa bak orada. Bir dalalım. Bakayım bir şey donluğa çıkaracak mı? Abi ben daha demin oyuna bir başlangıç yaptım. Vahşi uzmanı kestim. Otomatikmen donluğa düştü. Direkt. Direkt düştü ya. Bir de vadeye gittim. Bak. Bekliyorum. Çıkacak mı? Büyük ihtimal çıkmayacak. Bak abi siyah ne çıktı? Siyah kaplan yelpazesi çıktı. Siyah yaprak hançeri çıktı zannettim. Şimdi kıskançlık metnini keser miyiz? Hiçbir fikrim yok ama en azından şöyle bir dalalım.
Şöyle yapayım. Ben bunu kestiğim zaman tekrar başlarım videoya, tamam mı? Yoksa acayip derecede çok uzun sürecek. En azından göstereyim. Efsun, yani diğer Efsun kağıtları nereden çıkıyor? Şunun diğeri, şunun diğeri. Bu sadece kılıç ve zırha koyuluyor. O yani kırk değerlik alta. Tamam, ben bu metini keseyim, geleyim. Bir saniye. Daha doğrusu tam küçük canı kaldığı zaman başlatacağım. Metin kesmeye devam ediyoruz ama şöyle bir şey söyleyeceğim. Daha demin kıskançlık metini kesiyordum. Yanlışlıkla, e, yanlışlıkla değil daha doğrusu adam geldi kes attı. E, o istediğim sandık adama çıktı. Yani sandık çıkıyor. Metinden anca bana bu çıktı. Bunun içinden de çiçekler çıkıyor. Yani bir dakika dur. Olmadı. Vurunca yani hareket etmemeniz lazım. Şu atın üstüne binebilmek için. Abi binsene şu atın üstüne ha. Yani zor biniyor. Bu çiçek sandığından ise e, içinden şey, bir şeyler çıkıyor. Yani bitkiler çıkıyor. Ne, neydi lan o? Bir tane bitki vardı ya. Şeftali çiçeği mi? Öyle bir şeyler çıkıyor içinden de. Bunu da şebnem yapıyorsunuz. Zaten üstünde de yazıyor zaten gördüğünüz gibi. Bulmaca kutu çıktı güzel. Yaklaşık ben de e, şöyle bir şey söyleyeyim. Kardeşim yaklaşık yüz on tane mi ne yapmış? E, Metin kese kese yüz on tane yapmış. Zaten kardeşimle beraber oynuyorum serveri. Bir de şu var. E, K D P'ye basmak gerçekten harbiden çok kolay. O abi karde-, kardeşim bir başladı. iki dakika sonra K D P artı dokuz yaptı. Düşün. Çok kolay basılıyor. Bak şimdi. Ha, arttırma kadı bu işte. Bunun içinden çıkıyor. Şunun ikincisi. Gördüğün gibi burada. Bu. Bir de bunun e, değiştirme tarzı bir şey var. Ya da onda da Efsun nesnesi yazıyor. Bak bu da Efsun nesnesi. O da bununki. Gördüğün gibi bu kadar. Yani bu hepsi metinden çıkıyor. Boşa gidip çöle, yani çöle gitmenize gerek yok. Vadiye gitmenize gerek yok. Direkt kesebiliyorsunuz da. Ben bunları biriktir, yani biriktirmeyeceğim çünkü ayrıca bir tane kasmalık çar açacağım için sadece buna gerekli itemleri toplayacağım. Şu anlık çarı yirmi bir level yapayım çünkü kalkanla kafalık giyeceğim. Kutsama kağıtları bana lazım. Ya dediğim gibi K D P harbiden çok kolay basılıyor ya. Düşün. Kardeşime sadece bir kere patladı. Direkt art dokuz. Şu an vadede büyük ihtimalle kasıyor. Ne diyeyim? Güzel. Ben de bir yirmi bir level yapabilirsem çok güzel olacak. Direkt kargı falan giyeyim. Ondan sonra direkt e, büyük ihtimalle bilmiyorum, bu videoyu editlemeyle uğraşacağım. Sevilirse devamını gelecek. Ee, zaten Metin iki Türk'ün yerine çekiyorum ben şu an bunu. Herkes yanlış anlamasın. Metin iki T C bırakmadım, oynuyorum. Saltanat tipi server şu anlık bulmam zor. Çünkü artık korumalı server ar- aramak istiyorum. Abi T K'li server oynaya bıktım. Yani çünkü şöyle bir şey söyleyeyim. T K'li serverler direkt değişiyor. Direkt değişiyor. Adam sunucu buldu mu T K'li server büyük ihtimalle ya saldırı yapıp kapanıyor. Ya da direkt filesini değiştiriyor, yani fixini. Bu yüzden korumalı sağlam bir server oynayacağım. Yani onu da bayağı bir araştırmam gerekiyor. Bu yüzden biraz zorlanacağım server bulurken. Ama şu anlık sadece bu X, e, S on M T iki ve tabii ki Metin iki T C var. Şimdi şu e, al abi şunu. Şunları da al. Bilmiyorum şu anlık bunlar bir şey yardım olacak mı? Hiçbir fikrim yok ama yaklaşık harbiden bayağı bir çok çıkıyor ya bu.
Tamam, bunları da böyle aldığımıza göre ee, kaç diyelim ben yirmi. Şöyle bir yirmi bir olayım da. Abonos kolye çıktı. Orada abonos küpe yok mu? Yok. Tamam. Abonos küpe çıkmadıysa sıkıntı yok. Devam. Tamam. Bu kadarlık bana yeter, yirmi bir level. Hop, ekran dondu. Geldi. Tamam. Ben şu ülkeye gideyim. Ee, yapabilirsem şu iç, içlemleri alayım. Yani karga alacağım. Bir tane de kaplan, kaplan plaka alacağım. Efsun değiştireceğim. yirmi level yapacağım onu da. Diğer bölümde de pardon. Aa, ben yirmi level boşa yaptım ya. K D P donluğa kasacaktık abi. Neyse en azından düşer ya yirmi bir levelde. O yüzden yirmi bir level yaptım. Belki düşer. Şimdi K D kaplan plak alıyoruz. Buradan demir kaks ve tabii ki beşgen kalkan alıyoruz. Başka bir şey alıyoruz mu? Tabii ki. Bir dakika şöyle bir bakayım şuna. Max Epic sağ, tamam. Bunu almıyoruz. Buradan direkt küpe alıyoruz ve tabii ki bir tane daha ayakkabı alıyoruz. Şu anlık tamam. Silahçıya geliyor. Silahçıdan bir tane de karga alıyoruz. Hepsini değiştir. Tamam. Bunlar bana şu anlık lazım olmayacağından dolayı zaten bitti ya. Yeni bir çar açmak istemiyorum zaten. Bu kadar. Bir dakika dur. Küpeyi değiştirmedik. Şunu da değiştir. Tamam. Diğer bölümde de büyük ihtimalle K D P Donlay düşürürüz. Yapabilirsek onu direkt artı dokuza basarız. Efsun'u da yaparım. Ondan sonra yapıştır bakayım kaç level olacağız. Hiçbir fikrim yok. Sadece ilk bölüm olarak şöyle bir takılmalıktı. Size gerekli olan şeyleri söyledim. Nereden neyi kasacağınız ve şu on tane B K mı var? Satmak istiyorsunuz. Sevmediğiniz B K'ları. Mesela kamuflaj var. Gelin buraya abi. on tane B K'yı koy buraya. Tamam mı diyorsun, sana yüz yenk veriyor. Ya da takas ediyorsun. Hava kalıcı mı istiyorsun? Ona takas ediyorsun. Bir şeye takas ediyorsun. Öyle gibi bir şey mi ne çalışıyor bu da? Yani B K takası kısacası. Depo nasıl açılır? Ya da depocuya gitmek istemiyorsunuz ya. Şurada bir şeyci var, işlemci. Tıklıyorsun buna, işlemler. Evet, işlemler. Item shop, depo ve şehir. Şehir dediysem direkt beni mavi bir e, mavi bire gönderiyor ya da herhangi bir yakın bölgeye gönderiyor. Ya da ışınlama bölgesine gitmek istiyorsanız çöldeysiniz. Yüzük bug'da mı kaldı veya da kullanılmıyor. Direkt şuna tıkla. En yakın alandaki ışınlayıcıya götür. Yani ben buna tıkladığım zaman otomatikman beni buraya getirecek. Bak şimdi tıkladım. Bam, buradayım. Gördüğünüz gibi kolay. Server güzel. Ee, sitesi büyük ihtimalle şu an açıklamada var. Gelmek isteyen varsa gelir. Şimdi bunu at, bu bana. Şu an bir dakika dur. Gitti lan, yanlışlıkla attım. Neyse ben bunu birazdan şimdi e, efsunlarını yapayım. Bu kadar. Server güzel. Gelmek isteyen varsa gelir. Bir videonun da sonuna geldik. Umarım videomu beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Daha çok bir videolar istiyorsanız merak etmeyin. Tabii ki kanalıma kesinlikle abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.